Podcast dinle.
Merhaba sevgili dostlarım, Özlem Recep Astroloji, hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde sizden gelenlerle alakalı bir bölüm çekmek istedik sevgili Mert'le birlikte. Çünkü Instagram adresinde D M'ler doluyor, mesajlar doluyor. WhatsApp'tan gerek, gerek Instagram'dan, gerek YouTube'dan bayağı mesajlar atmışsınız ve sorularınız var. Ben bu sorulara özel bir program yapayım dedim. Bunların devamı da gerçekleşecek. Böyle bir heyecanlandık Mert'le birlikte de. Hadi dedik o soruları çıkartalım. E, ben de böyle kendimce biraz yorumlayayım istedim sizin için. E, keyifli bir program olsun. E, o zaman ben Mert'ten soruları bekliyorum.
Selam Özlem, ne haber?
İyi vallahi koşturuyoruz Mert senden. <laughs>
Güzel, hepimiz aynı şekilde. İlk soru şöyle gelmiş. Balıkların yüzü gülecek mi diye bir soru gelmiş.
Vallahi Mert'cim, balıklar, Satürn biliyorsun ki balık burcunda. Balıkların yüzü öyle çok da kolay gülmeyecek. Özellikle iki bin yirmi altıya kadar falan bayağı bir zorlanacakları alanlar var ama balıklar çok hayalperest, arka planda planlarıyla alakalı hareket etmeyip de sezgileriyle hareket ettikleri için biraz yenilgilere uğruyorlar. Şimdi sorumluluk aldıkları konularla alakalı ustalaşma zamanı. Sorumluluk alırsa eğer ki bir balık burcu, deme keyfine iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıdan sonra bangır bangır ismini yazdıracak olan bir burç varsa o da balık burcu ama şimdi sorumluluk alacak. Sıkıntıyı sorumluluk olarak görsünler diyorum.
Başka bir soru. Başak kadını hangi burçla daha mutlu olur?
Akreple. Evet, Başak kadını akrep erkeğiyle çok mutlu olur. Çünkü Başak kadını evinde titizdir. Arka planda bütçeyi güzel değerlendirir. İş hayatında çalışıyorsa da eğer ki, e, gerçekten, e, yukarılara, zirvelere oynayabilecek aklıyla, fikriyle, ilmiyle bir kadındır. Ama arka planda Başak kadının da şöyle bir, bir şeyler eksiktir. Mesela cinsellikle alakalı olabilecek olan işte fantezileri böyle çok kuramaz. E, arka planda o hayatın gerçekleriyle çok yüklendiği için arka planda romantizmi, cinselliği, tutkuyu, aşkı biraz böyle, e, kendini veremeyeceği bir noktaya getirebilir ama akrep su grubu olarak ona böyle işte arka planda tutkuyu, cinselliği, romantizmi, aşkın en böyle en yüce halini Başak kadınla yaşattığı noktada bu ikiliden var ya muhteşem bir evlilik, muhteşem bir birliktelik, sevgililik olur.
Başka bir soru. Koç burcu yalnızlığı bitecek mi demiş.
Koç burcu yalnızlığı bitecek. Tutulmalar koçları destekliyor. Önümüzde zaten bir buçuk yıllık döngü içerisinde ilişkileriyle alakalı Koç burcu gerçek anlamda aslında hem sınanacak hem de uzunca zamandır yalnızsa öyle bir dönem başlıyor ki Ekim ayı ile birlikte yalnız koçlar aşk yaşamaya başlayacaklar ve geçmişte sizi o üzen, aldatan, kıran, yalnızlaştıran kim varsa şimdi onun yerine belki de ciddi beraberlikler, mutluluk yaşayacağınız, belki de evlilik yapacağınız ikinci şans niteliğinde olan insanlar gelecek, karşılaşacaksınız. Haberiniz olsun, mutsuzluğa son.
Boğa burcu ile Kova burcu ilişkisi nasıl bir ilişkidir?
Ay iğrenç bir ilişkidir <laughs> Mert.
<laughs> Yani net. <laughs> Şöyle, şimdi Boğa burcuyla Kovalar yaklaşık birkaç yıldır aslında çok fazlasıyla karşılaşıyorlar. Neden biliyor musun? Kova burcunun temsilci gezegeni Uranüs, Boğa burcunun üzerinde ya, Uranüs Boğa burcunda seyrettiği için boğalar böyle biraz hafif kova varemsi, yani böyle işte anlık karar değiştiren, böyle çok sabit sabit kararların içerisinde hayatını işte kurallara uymayacak şekilde hareket ederlerken kovalarla çok karşılaşıyorlar. Evren bunu istiyor aslında. Boğa çok sabit fikirli, arka planda dünyanın zevklerinden hoşlanan, işte efendime söyleyeyim, e, evlilikte, aşkta biraz daha akıl, mantık, hatta parayla pulla biraz daha değer ölçen, maddiyatı seven de bir burç. Kova ise arka planda özgürlüğüne çok düşkün, ilişkilerinde aslında kendini ve kendini yaratmayı seven, yenilik arayan, yani mesela Mert Kova burcu hayatındaysa eğer ki arka planda bil ki en az iki kişiyle daha flörtleşiyor.
Vay be.
Tabii arka planda seni aldatıyor olabilir. Boğa burcu kadar sabit fikirli olan bir burcun Kova kadar çapkın olan bir burçla karşılaşması biraz, e, ölüm tehlikesi gibi bir şey yani.
Diğer soruya geçiyorum.
Tabii.
Yay burçları hamile kalmakta zorlanıyormuş. Nedenmiş?
Çünkü Satürn onların üreme bölgelerinde dördüncü evinden geçiyor. Özellikle yükselen yaylar için söylüyorum ben bunu. Ee, zorlanıyorlarsa eğer ki, e, tedavi olmaları çok önemli. Yumurtalıklarıyla alakalı kontrollerden geçmeleri çok önemli. E, ama bu geçici olacak olan bir dönem. Özellikle iki bin yirmi dört yılında Temmuz ayı, Ağustos ayı ile birlikte, e, hareket ederlerse hamile kalmakla alakalı daha verimli olabilir, daha rahat edebilirlermiş gibi görünüyor.
Hmm.
Evet.
Bence herkesin merak ettiği bir soru soracağım sana şimdi.
Haydi sor.
En çok dedikodu seven burç hangisi?
<laughs> Bunu kim? Sence, sence hangisi Mert? Bu kadar astroloji çekimi yapıyorsun.
Hmm, en çok dedikodu seven burç. Başak Burcu bence ya.
Kesinlikle. <laughs> Evet, evet.
Doğru mu?
<laughs> Selam olsun buradan Başaklara hayatımızdaki.
Evet, buradan da Başaklara selam olsun.
Evet. Başak Burcu çok fazlasıyla dedikoduyu seviyor ama Başaklar, e, Mert belli etmeden dedikodu yapıyorlar biliyor musun?
Sinsiler.
Biraz sinsiler bu konuyla alakalı. Her şeyi merak ediyorlar. Arka planda insanlar ne düşünüyor, ne planlıyor. Ya bırak insanların özel duyguları da kendine kalsın. Düşündükleri kendine kalsın. Bir eleştiriyorlar üzerine. Hem dedikodu yapıyorlar hem eleştiriyorlar. Ama ikinci burç varsa da o da ikizler. İkizler çok seviyor Mert yani. Bunu da artık herkes biliyor yani.
Hmm.
<laughs>
Ama Başak birinci sırada geliyor.
Kesinlikle Başak bir numara.
Peki, yengeç kadını için mantık mı duygusallık mı önde gelir?
Yengeç kadını ailesini koruyabileceği, aile oluşturabileceği konu ve koşullarla alakalı mantığı ön plandadır bir kere Mert'ciğim.
Yani, e, onun için doğru statüde ve doğru işte, e, pek çok kişinin kabul edebileceği nitelikte bir evlilik yapmak, e, ve, e, ilerlemek çok önemli. Aşkta da işte de aslında duygularıyla hareket etse de o yengecin bir karanlık tarafı vardır. Ay sembolizması, ayın karanlık tarafı vardır. O karanlık tarafta mantığıyla hareket edip aynı zamanda maddi konularla alakalı hiç eli boş çıkmayan bir borç, burç varsa o da yengeç burcudur Mert'ciğim. Yani akıllıdır.
Başka bir soruya geçiyorum. Yay erkeği en çok hangi burcu kendisine yakın görür demiş birisi.
Kova, kova burcunu yakın görür. Yay gezecek, tozacak, değişik kültürleri fark edecek, felsefeyle ilgilenecek. Kova da onunla birlikte eline sırt çantasını alacaklar, beraber gezecekler, tozacaklar. İkisi de aslında bir o kadar özgürlüğüne düşkün, bir o kadar da arka planda yay, e, özgürlüğüne düşkün olduğu noktada bu özgürlük tadını vardıktan sonra e, sahiplenmeyi de seviyor. Orada kovayı elinde tutması gerekiyor. E, özellikle ikili ilişkiler adına, işte bu bir evlilikse, bu bir arkadaşlıksa, bu bir ortaklıksa, e, fikirlerini genişletip dünyaya açılmaları için oldukça güzel bir birliktelik. Aynı zamanda, e, arka planda cinsellikle alakalı olan konularda da, e, uyum sağlayabilecek iki burçtan biridir yani. İyidir kova ile yay birliktelikleri.
Akrebi merak eden birisi sormuş belki de, bilmiyorum da. Akrep intikamcı mı demiş.
Dibine kadar intikamcı. Su uyur, akrep uyumaz Mert.
Öyle mi? Vay be.
Evet, yapılanı asla unutmaz. İyiliği de unutmaz, kötülüğü de unutmaz. Susar, pusuda bekler, koşullar oluşur. O kötü bir gökyüzü koşulunda arka planda iğnesini sinsizce hareket ettirip çıkartıp karşısındakini güzel bir şekilde sokar. Kozlarını toparlar Mert'ciğim. O insanları arka plandan vurabilecekleri kozları toparlarlar ve, e, icraata gelirler yani.
Hı hı.
Akrebi düşman etmeyeceksin. Dostluğu en iyi burç akrep, düşmanlığı da en kötü burç varsa akrep diyorum.
Başak erkeğini en çok mutlu edecek burç hangisi? Bence yine Başak kadındır ya.
<laughs> Ama ya düşünsene iki titiz, iki işte evi böyle şu son zamanlarda Instagram'da da var böyle foşurdaya foşurdaya temizle, temizleyenler falan var.
Başak mı o?
Gördün mü? Kesinlikle Başak Burcu'yum diyor zaten bir tanesi.
Hmm.
Yani düşünsene iki tane iki kişi aynı anda evi temizliyor. Aynı anda takılıp kalıyorlar. Mesela Başak Burcu ayrıntılarda çok takılır e, Mert.
Hmm.
Yani böyle bir konunun en ince ayrıntılarına kadar merak eder. Problemler içerisinde de çözümleyemez. Bir Başak erkeği ise, erkek miydi soru?
Ee, Başak erkeğini en çok mutlu edecek burç. Başak kadını sormuş bunu.
Yengeçtir. Başak kadını mı sormuş bunu? Yengeç ama yani Yengeç burcu biraz daha onu mutlu edebilir. O böyle düzeni kuracak Yengeç burcu, aile koşullarını kuracak. E, arka planda da Başak işte e, standartlarıyla birlikte iyi bir baba, iyi bir aile figürü olabilirmiş gibi geliyor. Aynı zamanda aslında Başak'la balık birlikteliği de güzel olabilir, biliyor musun?
Öyle mi?
Neden biliyor musun?
Balık bir o kadar dağınıksa Başak bir o kadar toparlayıcı.
Hmm.
E birisi dağıtsın, birisi toparlasın, birisi böyle aşkı, romantizmi sunsun. E, birisi de biraz daha hayatın gerçekleriyle hayatı sırtlasın. İyi olabilir gibi geliyor bana.
Evet, yani hayırlısı olsun diyelim.
Aynen. <laughs>
Aslan erkeği koç kadınından hoşlanır mı?
Ay bayılır. Var ya, evet.
Aa.
Yani aslanlar hayatlarında en az iki tane kişi, iki tane koç kadınıyla çıkmadılarsa burada yazsınlar, yorumlara yazsınlar.
Hayatlarına iki tane koç kadını mı alsınlar?
En az, en az iki, aynı anda almasınlar.
Aynı anda mı?
Ne aynı anda? <laughs> Sen de bayağı bir <laughs> Mert'te değişen bir şeyler var. Aynı anda olur mu Mert'cim? Yani arka böyle hani, e, ömrü boyunca demek istedim ben burada.
Olmaz. Ha, okey.
Aynen öyle. Şimdi, e, yani çünkü koçlar çok enerjik, çok böyle işte hareket. E, bir de aslında bir kadına marsiyenlik, yani o bir eril enerji vardır koç kadınlarında. E, hoş da gelebilir, seksi gelebilir. Mesela se-, koç kadını seksi de sever. Aşk ve seks konusunda da en çok aslında zirvede olan burç varsa o da aslandır. Aslanın aradığı şey, e, işte ne bileyim cinsellik olsun, aşkı aşk gibi yaşatsın, arka planda ona bütün güzellikleri sunsun, e, arka planda hızlı olsun, atak olsun ve onu övsün. Burada ikili birliktelikte koç kadını sadece aslan erkeğini çok övemeyebilir. Çünkü ben merkezcidir ikisi de. Yani ikisi de aslında kendini önemseyen bir ilişki yaşarlarken çıkarları çatıştığı noktada e, bu ilişki bitebilir gibi görünüyor. Ama aşkta ve cinsellikte fena değillerdir.
Hmm. Peki Aslan Burcu ilişkilerinde tutarsız, herkesi istiyor. Ama bir o kadar da özgür olmak istiyor. Ne yapmalı? Acaba bu kadın mı erkek mi? Aslan Burcu genel olarak sormuştur herhalde bu soruyu.
E çünkü Venüs Aslan Burcu'nda retro yaptı. sekiz Ekim'e kadar da Venüs arka planda gizli enerjileriyle birlikte Venüs retrosunu arka planda yaşıyor olacağız. Ya aslanlar bir tuhaflaştı Mert.
Hmm.
Yani
Evet ya, niye? Ben benim de yükselenim aslan.
evet, sen de yükselenin aslan.
Evet.
İlişkilerde, aşkta, işte, her konuda aslında biraz farklılaşmak istiyorlar. Artık birazcık böyle, e, düzeni yıkmak, arka planda, e, hayatlarını, e, hayatlarının iplerini eline almak isteyen bir burç olarak görünüyor.
Aynen.
Tutarsızlıkları birazcık bundan ama yani, e, konfor alanından çıkmak için de bazen bu gibi kötü gökyüzü koşulları da gerekiyormuş gibi görünüyor. E, bir aslan burcuna bir buçuk yıl boyunca güvenmeyin sevgili dostlar.
Hmm.
Evet, sana da <laughs> güvenmek gerekiyor.
Allah Allah.
<laughs> Burada yükselen aslanlar ve aslan burçlarına bir buçuk yıl içerisinde çok böyle birazcık temkinli yaklaşmak ondan sonra.
Hmm.
Çünkü arka planda işte ilişkileriniz çok etkilenecek. Arka planda bir kişiyle flört ederken üç kişiyle daha flört etme, işte hiç yapmazlar aslında gibi.
Hiç yapmaz.
Ee, böyle enerjiler aktifleşecek. Ama bir aslan burcunu el-, elinde tutmak istiyorsa eğer ki sevgili izleyenlerimiz ne yapabilirler? İşte onlara övgüyle yaklaşacaklar, onlara böyle takdir edecekler, onların böyle yerlerini sevecekler, <laughs> alkışlasınlar.
Alkışlasınlar bizi.
Eee, övelim sizi, çokça övelim.
Evet.
Ondan sonra ve aşkı gerçekten en üst noktaya kadar yaşa-, yaşayıp, yaşatıp aynı zamanda bir buçuk yıl içerisinde olabilecek olan çapkınlıkları biraz görmezden gelmek önemli olabilir gibi görünüyor. Yani sab-, sabırları varsa ama.
Vay be. Terazi erkeği bencil midir?
Bencildir.
Bencil midir?
Evet, kesinlikle. Ee, arka planda aslında Venüs, e, sembolizmasıyla nitelendirilse de Akrep'ten sonra geliyor ya Mert, Terazi burcu.
Hı hı.
Ee, biraz daha şey, ta, pardon, Terazi Akrep'ten önce geliyor. Ee, biraz Akrep'ten de payını almıştır Terazi burcu. Biraz bencildir, biraz kıskançtır. Arka planda o Venüs'ün bazen negatif olan yönü çalışır. Ee, valla bazen almayı seviyorlar teraziler.
Hı. Yengeç kadını için duygusal mı, gerçekçi erkek mi daha önce gelir?
Gerçekçi erkek daha önce gelir. Çünkü aslında yengeç ne kadar duygusal olsa da arka planda ayın karanlık yüzüyle hareket ettiği noktalar da olduğu için, e, hayatta devamlılığını, üremeyi, çoğalmayı, aile kurmayı öncelik bildiği için bu iş konusunda da olabilir. Yani birlikte olalım, çoğalalım kafasında olabilir ya da mesela özel hayatında da olabilir.
Hmm.
Büyüyelim, evlenelim, çoğalalım kafasında bir burç olduğu için aklı, akıl ve mantıkla ilerliyor çoğu noktada. Ama şu, Yengeç burcundan şunu görmezsin. Ya işte ev alalım mı hayatım değil. Ya işte çocukların da yarını ne olacak acaba falan diye böyle eşine biraz has.
Hmm. Daha anneci.
Heh, ama eşine pas atarak biraz akılcı yani Mert.
Hmm.
Akılcı oyunlarla birazcık hareket edebilir. İyidir ama yani hayatın gerçekleri içerisinde bu duygusallığı verip arka planda mantığı kullanarak hareket etmek. O yüzden karşısındaki erkeğin duygusal olması Yengeç burcunun çıkarına gelmez. Yengeç burcu için böyle aklı, mantığı yerinde olacak olan mesela Oğlak, Başak, ondan sonra efendime söyleyeyim Aslan, zaman zaman aslanlar da mesela çünkü aslanda da gezegenleri olabilir yengecin, iyi gelir.
Peki yay erkeği kıymet bilir mi?
Asla bilmez.
Hadi ya.
Evet, çapkındır çünkü yaylar. Yani, e, değişiktir.
Yaylar.
E, böyle yayların da arka planda e, özellikle dini temalara çok uygunsa, yani kafa yapısı din ve dinle ilerliyorsa, dini kurallara göre ilerliyorsa o yay erkeğinden Orta Doğulu bir adam, yani Türkiye şartları içerisinde Orta Doğulu bir adam hayat tarzını da bekleyebilirsin. Yani bir bakarsın ki birkaç tane daha eş, birkaç tane sevgili falan da çıkabilir. E, yaylar çapkındır ama arka planda ilişkisi yoksa özgür de kalmayı tercih edebilir.
Kadın da mı çapkın yani?
Kadın da çapkındır tabii.
Öyle mi? Ne bu yaylar ya? Niye böyleler bunlar?
E, onlar çünkü Jüpiter'in temsilcisi. J- Jüpiter biliyorsun Zeus.
Artistler yani.
Ya hayır, yüce Zeus. Zeus yani o evrensel üremeyi, çoğalmayı sembolize eden o tanrı Zeus.
Ha. Hmm.
Zeus kuş olmuş, kadının koynuna girmiş Mert yani.
Allah.
Aynen öyle. Hani her türlü kılığa girmiş adam çiftleşmek için.
Zeus da yani na- neler yapmış bu Zeus ya?
<chuckles> Tabii. E, yani şimdi Zeus'un çocukları dursun mu yerinde Mert'ciğim yani?
Tabii tabii tabii. Torunların da.
Tabii durmasınlar.
Torunları. Evet.
Yani bir yaydan o zaman bir erkek ve kadın kaç uzaklaşmalı mı?
Eee, yani bir kovayla güzel olur ya. Yani bir aslanla güzel olur mesela.
Ha. İki, kova da mı aldatıyor?
Kova da aldatır.
Çapkın mıdır? Yani iki tane çapkın birbirini eyler mi?
Şöyle olabilir, şimdi ikisi de çapkın ya, eee, ikisi de birbirini yakalayacak pozi çünkü ikisi de böyle zeki, ikisi de birbirini anlar gözünden, tamam mı?
Hı. Hı.
Eee, çapkınlık yapmaya belki fırsat bile bulamayabilirler. Yani, hani, "Ha, seni yakaladım, a, ben de seni yakaladım." falan diye böyle biraz onu oyuna getirip ondan sonra Oynamaz tabii ki ama, işte, hani, birbirlerini yakalayıp yakalayıp, hani, koç hem kaçacaklar hem kovalayacaklar falan böyle bir değişik.
İki, bir ipte iki cambaz oynamaz ama. Uzun ilişki olur mu öyle?
Eee, valla uzun ilişki olabilir ama, işte, araya girenler çıkanlar olacak bu ilişkinin içerisinde.
Hmm.
O girenler çıkanlar onların ilişkisinde, böyle, hani, şey rolünde olacaklar. Ha, gelsin de biraz eğlenelim, hani, gelsin ilişkiyi bitiriyormuşuz tadına g bir sokalım, o negatiften beslenelim, sonra biz zaten bizim özgürlük alanımızı bu kadar koruyabilecek birlikteliklere başkasında bulamayacağımız için devam ederiz tadında olacak olan ikililerdir bunlar.
Hmm.
Doğru ifade edebildim umarım.
Peki, evet anladım ben. Koç erkeği ile aslan kadın mutlu olabilir mi? Ben cevap vereyim. Bence olamaz. Sence?
Neden olamaz? Sen söyle.
Koç erkeği ile aslan kadını. Ya ikisi de şimdi hani hayvanları düşünüyorum. Koçu düşünüyorum, aslanı düşünüyorum. İkisi de bir kere inat vardır değil mi ikisinde de?
Var, var.
E, ko- koç bencillik de vardır ve hani belki biraz narsistlik de olabilir.
Benciller. Var.
Doğru mu?
Tabii.
O yüzden zor baba ya.
Kesinlikle zor. <chuckles> Bir de düşünsene Mert, şey var şimdi aslan böyle oturuyor. Bir de aslan kadınıysa eğer ki böyle Hah.
Aslan kadını diyor. Koç erkeğiyle aslan kadını.
Aslan kadın kokoştur kesinlikle böyle güzellik kraliçesi gibi böyle. Oturduğu yerde kendini gösterir. Koç erkeğiyse elinde motosikleti, ondan sonra, işte, ne bileyim, bir anda bakarsın ki motosikletle seyahate gitmiş, bir anda orada kayakta sörf yapıyor bilmem ne falan filan. O koç erkeğini de aslan kadını otururken nasıl tutabilir bilmiyorum.
Hmm.
Buradaki güzel olan nokta yine, eee, hani, bir değiştirmiştik, hani, erkeğiyle kadını vardı.
Evet.
Eee, cinsellikleri güzel olur ama arka planda, eee, aslan kadını işini yani kavgadan kav <laughs> kavgadan sonra, hani, birlikte olanlar var ya böyle kavga ediyorlar ateşli ateşli, ondan sonra bir anda, hani, cinsellik başlıyor.
Hmm. Patara kütere değil mi herhalde? Duvardan da. Evet.
İşte bu birliktelikler onlar.
Bugünlük sorularım bu kadar.
Tamam.
Ben tekrar soru almaya devam edeceğim. Tekrar sana bu soruları soracağım. Bence yazsınlar. Cesur cesur yazsınlar.
En özel noktalara kadar yazsınlar mı Mert? Konuşalım mı?
Yazsınlar ya, konuşalım ya.
Tamam. Bundan sonra o zaman sorulara cevap veriyor olacağız. Evet, teşekkür ederim o zaman. Videoyu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, beğeni atıyorsunuz ve arkadaşlarınıza da önerin. Çünkü gerçekten burada konuşulmayanları konuşmak için ben sabırsızlanıyorum. O zaman sizden gelenleri bekliyorum efendim. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.
Podcast dinle.